Yuvacık Barajı'nda su seviyesinin azalması nedeniyle Büyükşehir Belediyesi çareyi Sapanca Gölü'nden içme suyu ihtiyacını karşılamakta buldu. Bu konu önceki günkü meclis toplantısında da gündeme geldi. C H P'li meclis üyesi Erdal Baş, Kocaeli halkının Sapanca Gölü'nden gelen şebeke suyunu içmemesini istedi. O göle kanalizasyon karışıyor diyerek gerekçesini de açıkladı. Meclis üyesi Baş'ın iddialarına İl Genel Meclisi Başkanı Fahim Kılıç yanıt verdi. Kılıç, böyle bir durum söz konusu değil. Bu konu üzerinden kimse siyasi rant elde etmeye çalışmasın dedi.
Taşıdığı için konuşacağımız veyahut da dile getireceğimiz şeyi muhakkak inceleyip gerçekliğini bilip öyle bir e, kamuoyuna bilgi vermek lazım. Bize su yetkililerin söylediği zaten bugüne kadar yüzden fazla köyün Sapanca suyundan kullandığını ve bugün de e, Yuvacık Barajı'na bağlanan suyla kesinlikle foseptik dediğimiz herhangi bir olayın veyahut da herhangi bir aratılmadan herhangi bir suyun veya pisliğin Sapanca Gölü'ne akmadığını ifade ettiler. Ben bunu bilgi olarak vereyim çünkü kamuoyunu çok önemli ilgilendiren bir konu.